Gezdim gezdim durdum, seninle beraber yoruldum ama bir şeyler hep eksik gidiyor, beni sanki sen hiç anlamıyorsun. Sordum sordum buldum, ihanetin adını sen koydun.
Oha!
Kurdum dünyada bundan sonra senin gibisi yok, kayboldum.
Ne yapıyor bu?
Gecenin sabahına karşı geziyorum ben bütün arşı. Seninle olan bu aşkımıza inan bütün el alem karşı.
Mala bak.
Kalmadı sabrım taştı, bu aşk amacını şaştı.
Ya bırak lan. Görmedim lan. AFK
Seninle olan bu aşkımıza inan kalmadı hevesim kaçtı.
Ananı bacını.
Kalmadı hevesim kaçtı, kaçtı.
Kanka
Kalmadı hevesim. Gezdim gezdim durdum, seninle beraber yoruldum ama bir şeyler hep eksik gidiyor, beni sanki sen hiç anlamıyorsun.
Arkanda.
Sordum sordum buldum, ihanetin adını sen koydun.
Lan.
Yeni kurdum dünyada bundan sonra senin gibisi yok, kayboldum. Gecenin sabahına karşı geziyorum ben bütün arşı. Seninle olan bu aşkımıza inan bütün el alem karşı. Kalmadı.